İkiz ruh ve ruh eşi yolculuklarını anlatmak istiyorum önce size. Genelde ikiz ruh ve ruh eşi bölümlerini genelde arkadaşlar karıştırabiliyorlar. Ruh eşimiz bizim herkes olabiliyor. Annemiz ruh eşimiz olabiliyor, arkadaşımız olabiliyor, normal sevgilimiz ruh eşi olabiliyor. Ruh eşlerimiz hayatımızın her bir bölümünde zaten var olan kişilerdir. Bunlar kendi hayatlarımızda, bize yolculuklarımızda aynı anne, baba ve kardeş, abi gibi bizlere sürekli yanımızda olurlar, destek olurlar ve bazı şeyleri bize deneyimlendirirler. Ama burada ikiz ruh eşi dediğimizde bu tamamen aslında farklı bir boyut. Ruh eşimiz herkes olabildiği gibi ikiz ruhumuz bambaşka. Yani şöyle düşünmenizi istiyorum anlayabilmek adına. İki tane enerji topunu düşünün elimizde. Bunun bir tanesi biziz, diğerimiz ikiz ruhumuz ve bunlar aura şeklinde enerji sisteminde ruhsal olarak ikiye bölünmüş ruhlar oluyor. İkiye bölünen ayrı bir parçanın bir araya geldiğini düşünün. İkiz ruhunuzla karşılaştığınız zaman gerçekten çok büyük bir enerji patlaması ortaya giriyor. Bunun adını aşk da diyebiliriz, sevgi de diyebiliriz. Ama zaten bir araya geldiğinizde ikiz ruhunuzun kim olduğunu kalbiniz ve hissettikleriniz size söyleyecektir. Normal ruh eşlerimizde sevgi, şefkat ve diğer etkenler olduğu gibi ikiz ruhumuzda tamamen iki ruhun birleşmesi olduğu için gerçekten çok dünyevi bir patlamayı düşünün. O şekilde bir olay sergileniyor. İkiz ruhumuz hayatımızda bizim karşılaşabileceğimiz en nadir kişilerden bir tanesidir. Ruh eşimiz herkes olurken ikiz ruhumuzda hayatımız boyunca, kaderimiz boyunca karşılaşmamız ve karşılaşmamamız bunlar kadersel ve etkisel faktörler.